Değerli dostlarım, kıymetli takipçilerim, hepinizi Tekirdağ Ergene Ulaş Mahallesi'nden hürmetle selamlıyorum. Umarım sıhhattesinizdir. Arkamızda görmüş olduğunuz evimiz tek katlı 100 metrekare. Aslında bizim standartta yapmak istediğimiz özellikleri birebir yansıtan bir ev arkadaşlar. Salon ve mutfağın ayrı olduğu, terastan ayrıca bir antreye girilen, dışarıda ekstra bir kileri olan banyo ve tuvaletin, WC'nin ayrı olduğu bir proje ve bütün bunları 100 metrekareye oldukça kullanışlı bir şekilde sığdırmayı başardık. Sevgili dostlarım, burada imar nedeniyle biz kırma çatı yapmak zorunda kaldık. Aslında binayı daha güzel gösteren ancak daha maliyetli ve uygulaması daha zor bir çatı şekli. Çatımızda standart olarak gördüğünüz gibi metal kiremidimiz var. Antrasit bir metal kiremit kullandık. Hemen altında OSB ve üzerinde nem bezi, altında aşıklar, makaslar, taş yünü, alçıpan tavan olarak çatı uygulamamız yukarıdan aşağı doğru iniyor. Evimiz standart 2.50 yükseklikte bir ev. Dışında aslında benim kaplamalar içinde en çok beğendiğim, yakından da göstereceğim taşonit dediğimiz panelimizin dışını ekstra taş desenli bir betopan malzemeyle kapladık. Burada ayrıca bizim aslında yapmaktan imtina ettiğimiz, yapmadığımız ancak mal sahibine bütün artılarını eksilerini anlatarak çalıştığımız bir proje oldu. Çünkü burada ikiz yapmak zorundaydık. Yani iki arsa birer cepheden birbirlerine ikiz deniyor. Burada diğer arsa müşterimize aitti. Biz müşterimize burayı satarsa, yana betonarme bina yapılırsa nasıl bir uygulama yapılması gerektiğini, bunların taahhütlerin tamamını aldık. Çünkü yanda betonarme bina yapılırken bizim binamıza zarar verme ihtimali var veyahut da arada bir dilatasyon derzi bırakmazsanız, yani bir yastık vazifesi görecek malzeme kullanmazsanız deprem esnasında iki binanın çarpışması da bizim binamıza zarar verebilir. O yüzden biz genelde ikiz nizam prefabrik ev yapmayı tercih etmeyen bir firmayız. Ama dediğim gibi burada müşterimizle uzun uzun değerlendirmeler sonucunda bu uygulamayı yaptık. Altını çiziyorum. Bu uygulama imar yönetmeliğine uygundur. Yani bitişik nizamlarda aslında prefabrik ev yapılabiliyor. Yasal olarak bir engel yok. Öyle ki bu binanın projesi de tarafımızdan çizildi. Ruhsatı tarafımızdan alındı. Bu resmiyetteki bütün detaylar da tarafımızdan yapıldı. Trakya'da olması sebebiyle tam olarak anahtar teslim hizmet verdiğimiz bir ev. Gördüğünüz gibi temel betonunu asla görmüyorsunuz. Her taraf müşterinin seçtiği bir seramik uygulaması ile kaplandı.
Dediğim gibi bizim dış panellerimiz 10 santim. Bu 10 santimlik panonun iki yüzünde 8'er milimlik betopan malzeme var. İç yüzünü ekstra alçıpanla kapladık. Dış yüzünü 1,5 santimlik yani 15 milimetrelik taş desenli bu betopan malzemeyle kapladık. Aslında 14 santimlik bir dış duvar kalınlığına sahip olduk. Görüyorsunuz saçaklarımız antrasit renkli, metal dereler kullandık antrasit renkli, PVC inişlerimizi uygun renklere boyadık. Burada yeşile, orada antrasit renge. Gördüğünüz gibi doğramalarımız da antrasit renkli. Hemen şu dışarıdaki kilere bakalım. Değerli arkadaşlar, biz böyle tek katlı müstakil evlerde aslında bu kiler uygulamasını da önemsiyoruz. Çünkü sizin burada mutlaka bir kazmanız, küreğiniz, bir ilaç pompanız, bir el arabanız, yani bahçeyle uğraşırken kullanacağınız bir alet edevatınız oluyor. Bunları bu şekilde saklayabilmek için bu şekilde evlerimize dışarıdan ulaşılan bir kiler yapıyoruz. Nitekim de gördüğünüz gibi müşterimiz el arabasını, küreğini buraya koymuş. Yaklaşık 3,5-4 metrekarelik zeminini seramik ile kapladığımız bir kiler alanına sahibiz. Hemen bir öz eleştiri yapıyorum şu an kendime. Bu binada bu beyaz kapı hiç olmamış. Keşke kapı da antrasite dönseydi. O az evvel bahsettiğim ikiz nizamımız burası arkadaşlar. Bu arsaya bir ev geldiğinde bize yapışıp çıkacak. Dediğim gibi bu arsa müşterimizin ve buraya bir ev gelirse nasıl bir uygulama yapılacağı teknik olarak tarafımızdan tamamen anlatıldı. Kör cephemiz gördüğünüz gibi burası. Şimdi hep beraber bu güzel evimizin içini de gezip videomuzu bitirelim kıymetli dostlar. Evimize görmüş olduğunuz teras alanından giriliyor dostlarım. Yaklaşık 13-14 metrekarelik bir terasa sahibiz. Bu güzel çelik kapımızdan evimizin içine giriyoruz. Gördüğünüz gibi bir antre ve bir uyku holüne sahibiz. Hemen girer girmez sol tarafında yaklaşık 12,5-13 metrekarelik mutfak alanına sahibiz. Isıtma tesisatını her projemizde olduğu gibi burada çektik. Yani şapın altındaki tesisat tamamen bize ait oluyor. Müşterimizin seçmiş olduğu parke, müşterimizin seçmiş olduğu modelde ve renkte mutfak dolabımız, çimstone tezgahımız, yine çift kanatlı bir kapıdan terasa çıkılabilen bir mutfak alanına sahibiz. Küçük ama kullanışlı, her şeyin yerli yerinde olduğu bir mutfak alanına sahibiz. Oda kapılarımız ahşap kasalı, Amerikan kapılar dostlar. Gördüğünüz gibi çok rahat tıkır tıkır çalışıyor. Hemen mutfağın karşısında Yaklaşık 20-22 metrekarelik bir salon alanına sahibiz. Yine bir Fransız camımız, bir 120'ye 120'lik panelimiz var. Gördüğünüz gibi bütün doğramalarımız çift açılımlı. Evimizin içi her zaman olduğu gibi alçıpan kaplamalı. Ek yerlerini görmüyorsunuz. Tavanlarımız ters tavan, ek yerlerini görmüyorsunuz. Stropiyerler tarafımızdan yapıldı. Görmüş olduğunuz gibi her şey çok güzel bir şekilde yerli yerinde. Uyku holümüzün sağında ve solunda iki adet yatak odamız bulunuyor. Bir tane ortak banyomuz, bir tane de ayrı WC'miz var. Hemen ebeveyn yatak odasına geçiyoruz. 13,5 metrekarelik. Yine her şeyin rahatça sığabileceği, bu alanı gardırop olarak veya yatak olarak değerlendirebileceğiniz, karşı tarafı gardırop olarak veya bu duvarı o şekilde her türlü şekilde 5 kapılı bir gardırop, çift kişilik bir yatak, 2 komodin ile yerleşebileceğiniz bir yatak odası. 10 metrekarelik, 11 metrekarelik bir çocuk odası kıymetli dostlar. Yine parkeler, antrasit doğramalar, evin renkleri hepsi müşterimiz tarafından seçildi ama bizim mimarımız Melike Hanım da bu konularda, tercihler konularında yardımcı oluyor müşterilerimize. Oldukça şık, bütünleyici bir proje olmuş. Hemen burada bir WC'miz var dostlar. Ayrı WC'miz. Duvara sıfır klozetimiz ve standart bir banyo dolabımız. Banyo dolabımızın kapak renkleri, modelleri yine membran, seramik seçimleri de müşterimiz tarafından yapılıyor. Hemen şu detayı aktarayım burada. Bu cephe kör cephe, o yüzden cam açamadık. O yüzden burada bir aspiratörümüz var. Işığı açtığınız anda aspiratörümüz çalışıyor ve tavan arasından dışarıya tahliyesini sağlıyoruz kötü havanın. Ortak banyomuza geldik arkadaşlar. Yine duvara sıfır klozetimiz, duşakabinimiz. Gördüğünüz gibi duşakabinin renginden camlarındaki modellere kadar hepsini müşterimize seçtiriyoruz. Tepe duş setimiz ve banyo dolabımız. Banyo dolabımızda yine oymalı bir model tercih edilmiş. Panjur deseni. Burada da aynalı dolabımız. Aynalı dolabımızın içinde diş fırçalı, tıraş seti vesaire. Burası da çamaşır makinesi ve kurutma makinesi için ayırdığımız bölüm. Çamaşır makinesinin tesisatı banyo dolabının altından, direkt banyo dolabının altında topluyoruz. Orada hem çamaşır makinesinin öne gelmesini engelliyoruz hem de böyle boş kaldığında kötü bir görüntü olmamış oluyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi toplam 100 metrekare geniş bir teras, salon ayrı, mutfak ayrı, dışarıda bir kiler, 2 adet yatak odası, WC ayrı, ortak bir banyo. Hepsinin tamamını 100 metrekareye sığdırmış oluyoruz. Evin renkleri, içeride kullanılan malzeme kalitesi, işçilik kalitesi sizlere sunduğumuz şekilde bu videolar ham olarak sizlerle paylaşılıyor. Sadece iki videoyu birbirine ekliyoruz. Onun dışında hiçbir efekt kullanmıyoruz. Dileyen müşterilerimiz de zaten gelip evimizi gezebilir ve bu konudaki samimiyetimize şahit olabilir. Sizleri seviyoruz dostlarım. Videomuzu beğenip paylaşıp abone olursanız kanalımıza ayrıca mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.